Sığırı manavdan yandan geldi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Sen miydin gelen?
Feride abla ne yapıyorsun?
Ulan ne yapayım, hiç sormuyorsun. Halim hatırım inşallah seni ben göreyim. Ha, hiç sormuyorsun bu sefer.
Kolay gelsin. Sen ne iş yapıyorsun şu an?
Pişiriyorum. Ekmek pişiriyorum, ekmek.
Ha, ekmek. Hamur kesiyoruz değil mi?
Ya. Ya hamuru kesiyoruz.
Bugün de burada hamur kesiyoruz. Feride teyze pişirme işini yapıyor.
Ha.
Ben de yoğuruyorum.
Görsün şöyle.
Asiye abla açıyor.
Aman atma.
Satı yoğuruyor.
Ben de hamur yoğuruyorum.
Hamurun içinde neler var sayabilir misin?
He. Su, tuz, yumurta.
Su, tuz, yumurta.
Hı hı.
Mesela 25 kilo una ne kadar yumurta ilave ediyorsun?
Una 30 yumurta.
30 yumurta.
40 yumurta koyuyoruz. Hı hı. Yo, iyi işte.
Ama güzel oluyor. Bu da pişmiş hali. Az pişiriliyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Biraz suyunu çekesiyor, şey yapılıyor saçta. Yapışmaması için.
Tosyalı da başka türlü kesiliyor hamuru.
Burası mutfak.
Bugün de sıra da keseceğiz böyle.
Mutfaktan çıkıyoruz. Ve kesenlerin yanına geldik. Kolay gelsin Zümrüt.
Hoş geldin.
Sen de böyle kesi. Herkesin işi farklı gördüğünüz gibi.
Meraş kardeş.
Zümrüt bu şekil simetrik şekilde kesiyor. Bunlar da hızlı kesicilerden. İki kız kardeş. <laughs> Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Bak burada imece usulü mesela. Önce bana kestik. Sonra Satı'ya kestik. Şimdi Neriman ablaya, Nermin'e.
Asiye ablaya.
Zümrüt'e kestik. Değil mi Zümrüt?
Asiye ablaya.
Şimdi sen karşılığını <laughs>
Aynen.
bu şekil kışlık yiyeceklerimizi hazırlıyoruz. Grup halinde. Değil mi bayanlar?
Ben de sultanım.
Yardımlaşıyoruz birbirimize.
Burada da Yusuf abi yatıyor, bizden rahatsız oluyor. Yusuf abi de burada. Merhaba Yusuf abi. Rahatsız oluyor musun?
Tamam, kalkıyorsun abla. Tamam, şu elimdeki bitsin kalkıyor.